Merhaba, kararsız okurun zihnindeki sis perdesini aralayan program GergedanOkur başlıyor. Bugün masamızda Nazım Hikmet'in Memleketimden İnsan Manzaraları var. Haydarpaşa Garı, 1941 senesi bir ilkbahar günü. Öğleden sonra saat 3. Merdivenlerde bir adam. Yüzünde güneşin yorgunluğu, havada bir telaş. Kim bu insanlar, nereye gidiyor bu tren?
Bu tren aslında Türkiye'nin kalbine gidiyor. Nazım Hikmet'in Bursa Cezaevinde yazmaya başladığı o muazzam eser bu. Kendi deyişiyle sıradan insanların, yani asıl memleketin hikayesi.
Evet, bir 20. yüzyıl tarihi ama sultanların, paşaların değil, Galip Usta'nın, Halil'in, Melahat'ın, yani bizim gibi insanların panoraması. O ilk sahne inanılmaz güçlü başlıyor, değil mi? O an o kalabalık, o bekleyiş. Nazım bizi doğrudan 1941 Türkiye'sinin o atmosferine bırakıveriyor.
Kesinlikle. Kendisi de anlatıyor zaten. İkinci Dünya Savaşı'nın o en karanlık günleri. Alman orduları Sovyet sınırına dayanmış.
Hapishanede duyduğu haberler üzerine başlıyor bu devasa işe. Amacı da tarihi olayların sıradan insan üzerindeki etkisini anlatmak. Onların gözünden, onların diliyle.
Tam olarak bu. Nazım'ın niyeti tarihi kitaplardan çıkarıp sokağa, fabrikaya, tarlaya, işte bu tren vagonuna taşımak. 1908'den başlıyor.
Meşrutiyetten.
Evet, 40'lı yılların başına kadar uzanan bir dönem. Modern Türkiye'nin o sancılı doğumu, ilk adımları ama hep sıradan insanın deneyimi üzerinden.
Bunu yaparken de şiirin o yoğun dilini kullanıyor ama sanki bir film izler gibiyiz. Sinematografik bir anlatım var.
Çok doğru. Kısa, vurucu sahnelerle yapıyor bunu. Bir karakterin yüzüne odaklanıyor, bir sözüne, bir hareketine ve o küçücük anlarda koca bir dönemi, toplumu gözümüzde canlandırıyor.
Ve her karakter, her biri o dönemin farklı bir yüzü sanki. Bir umudu, bir acıyı taşıyor.
Canlı bir portreye dönüşüyor her biri.
Garda kimler yok ki? Cepheden cepheye koşmuş, Balkan Harbi'ni görmüş.
1912-13,
Sonra Seferberlik, Birinci Dünya Savaşı.
1914-18.
Ve Kurtuluş Savaşı 1919-22. Hepsini yaşamış Ahmet Onbaşı.
Vay be, ne hayatlar.
Ya da 13'ünde fabrika dumanı yutan işçi kız Atifet. Mahkumlar var bir de. Elleri kelepçeli Halil, Fuat, Süleyman. Kelepçesiz ama belki daha mahkum Melahat. Başlarında jandarmalar.
Nazım birkaç dizeyle özetliyor sanki bütün bir ömrü. Halil'in yerde gördüğü o gazete parçası mesela.
Evet, savaşın dehşeti o küçücük kağıt parçasında. Tayyareler kanatlı köpek balıkları gibi pike bombardıman diye yazıyor. İçine işliyor insanın.
Ya da Süleyman camdan dışarı bakıyor, o şık banliyö yolcularını görüyor ve öfkeyle tükürüyor.
İşte sınıf çatışması. Daha net nasıl anlatılır ki?
Bir anlık fotoğrafı çekiyor adeta.
O tren vagonu söylediğin gibi gerçekten küçük bir Türkiye modeli. Bütün çelişkiler, farklılıklar, ortak dertler hepsi o daracık alanda bir arada.
Mecburen bir aradalar.
Mecburen. Makinist Alaeddin mesela, treni kendi sırtında çekiyormuş gibi hissediyor. Kömürcü İsmail'le konuşmaları. Usta ne olacak bu harbin sonu?
O gündelik kaygılar, emekçinin dünyası.
Tam da oraya açılan bir pencere. Aynı kompartımanda Memleket Opereti kumpanyası var. Dönemin gezici tiyatrolarından.
Evet, onlar da ayrı bir renk. Üniversiteli genç var, idealist. Bakım evi muhasebecisi Nuri Öztürk. Toplumun ne kadar çeşitli, ne kadar parçalı olduğunu gösteriyor hepsi.
Aydın temsilli olarak Nuri Cemil karakteri de çok katmanlı değil mi?
Kesinlikle. Başta liberal, daha ferdiyetçi.
Bireyin özgürlüğünü savunuyor.
Sonra rüzgar değişiyor, Turancılığa kayıyor, o dönemin milliyetçi akımları. Sürekli bir fikirsel gelgit yaşıyor. Ferdin mutlak hürriyetindeydi ümit fırlayabilmek için yukarı. Ama sonra
Sonra koşullar değiştikçe o da değişiyor. O iç hesaplaşmaları, ikilemleri, dönemin aydınlarının yaşadığı kafa karışıklığını, savrulmaları çok iyi veriyor bence.
sadece aydınlar değil, mahkumların kendi arasındaki konuşmalar, jandarmalarla diyalogları, Halil'in jandarma Haydar'a köyü sorması mesela.
O kısacık an.
Kaçının öküzü bir çiftten fazla? Cevap, iki hanenin. Bu kadar.
Anadolu gerçeği, yoksulluk, topraksızlık bir cümleyle özetleniyor.
Peki tüm bu farklı hayatları nasıl bir arada tutuyor Nazım? Bu kadar farklı karakter, farklı hikaye. Bu destansı yapının temel çatışması nerede düğümleniyor sence?
Aslında temel çatışma tam da bu. Bu insanların her birinin kendi kişisel mücadelesi bir yanda, diğer yanda içinde yaşadıkları dönemin o büyük toplumsal siyasi çalkantıları.
Savaşın gölgesi, yoksulluk, adaletsizlik.
Değişen toplum baskılar, bunların hepsi herkesin hayatına bir şekilde değiyor. Nazım bu tek tek hayatları alıp o büyük tarihsel nehirin içine yerleştiriyor. Kendi tanıklıkları var tabii.
Evet, karakterlerin yarısının gerçek insanlar olduğunu söylüyor.
Tanıdığı insanlar gözlemleriyle hayal gücünü birleştirip bu epik yapıyı kuruyor. Geleneksel bir roman gibi tek bir zirve noktası, tek bir çözüm yok belki.
Daha çok hayatın kendisi gibi akıyor.
Aynen öyle. Sürekli akan, farklı duraklarda farklı insan manzaraları sunan bir nehir anlatı bu. Temalar evrenselleşiyor böylece. Hayatta kalma mücadelesi, umut, dayanışma, sınıf farkları, insanın o zor koşullardaki direnci.
Evet, Memleketimden İnsan Manzaraları tam da böyle bir yolculuk aslında. Tek bir tren vagonuna sığdırılmış koskoca bir ülke tarihi. Umutları, acıları ve o adları unutulmuş kahramanları.
Sıradan insanın destanı.
Nazım Hikmet bize her gün yanından geçip gittiğimiz o sıradan görünen hayatların içindeki o destansı derinliği gösteriyor. Bu da belki bize kendi çevremize nasıl bakmamız gerektiği konusunda bir şeyler fısıldıyor, ne dersin?
Tam da öyle. Peki sen etrafındaki insan manzaralarına ne kadar dikkatle bakıyorsun? Her yüzde bir hikaye, her hikayede bir tarih gizli olabilir mi? Bu metinleri okuduktan sonra belki de dünyaya biraz daha farklı gözlerle bakarsın. Belki daha dikkatli.
Bu derinlemesine incelemeyi beğendiysen bölümü sosyal medyada paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki sohbete kadar hoşça kal.